Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine solucan oyunu oynayacağız. Dün ben size demiştim ya şey yapacağım. Büyük yapacağım. Eğer bugün dün yapamazsam. Dün dedim ya yapamazsam bugün yapacağım. Arkadaşlar işte bugün büyük yapmaya hazırım. İnşallah yaparım. Bakarız. Yapamazsak tekrar tekrar yapa yapa yaparız arkadaşlar. Dün ben o karıştırma yaptım ki videodan sonra. Arkadaşlar şu an İslam yanımda değil çünkü şey, kardeşimle oynuyor. Tablet oynuyor kardeşim. Hatta ikisi Yusuf'la video çekmişler. Biz bir yere gitmiştik, o yüzden ben yoktum. Ay, biraz zor oynadım. Oy arkadaşlar büyük. Hayır, hayır ya, beni kapana kıstırdılar. Uf, bu sefer yapacağım. Ya arkadaş. Of. Olsun ya, iki dakika büyük yapıp çıkacağım. Arkadaşlar yandım, özür dilerim. Yine oynarız. Sorun değil. Şarjım da tükeniyor. Nasıl yanıyordum ben ya? Keşke şu yansa be. Ne güzel olurdu.
Arkadaşlar ya. Şu büyüğün yanına ne zaman gideceğiz? Ay. Nasıl öldürdü beni? Ya, olsun zaten çok da <laughs> büyük değil. Başladığım yer, bit, öldüğüm yerden devam ediyorum. Şunu hiç öldürme. Öldürmüş de olabilirim. Ben bunu görmüştüm bir kere. Çok siyah arkadaşlar. Hiçbir şey görünmüyor. Biliyor musunuz ben bunun şeyini şu var ya mavi olan yer. İşte ben orayı siyah rengi yapmıştım. O da siyah arkadaşlar, gözükmüyor ve içime almıştım. Zar zor göre göre yaptım. Bir de ışık böyle böyle yapıyor. O yüzden ışığından görebildim. Yoksa göremiyordum ve yanacaktım. Bir de büsbüyüktüm. Ama video çekmeden önceydi o, ama keşke video çekseydim. Ben öldüm ya. Arkadaşlar yapacağım. Tamam ya yine. Arkadaşlar çok özür dilerim.
Ama ikimiz de kazandık. Biz ikimiz Kazandım. Baba çok oldu çok.
Oh yedim ha. Arkadaşlar bir tanesini öldürdüm. Ben ölüyordum. Ama nedense o öldü. İyi ki de o ölmüş. Ben ölmeyeyim. Arkadaşlar bu arada bir şeyi fark ettiyseniz yorumlara yazın. Eğer fark ettiyseniz bir şey
Tamam demeyeceğim.
fark edin.
Aa, tamam ben ne güzel oynuyorum.
Yani kim hak etti?
Ben. Ben. Yok sen kazandın.
Sen bana elli kuruş verdin ya.
Burada yemek kalmıştı benden.
Sen bana elli kuruş verdin ya.
Oo.
Hayır, sen bana elli kuruş verdin.
Yemişler artık ya önceden. Bıraktım azıcık bir şey. Onu da yemişler. Hı.
Ben seni ya babayla Antalya'ya gideceğim tamam mı?
Çok acı gözler ya. Bir yemek yemedim büyüyeyim yaz.
Lamborghini mi?
İstediğini al. Hangi arabaya al? Lamborghini. Lamborghini.
Şunlardan birisi ölürse çok.
İkimiz de.
Bana da kendime bir tane şey alalım.
Ya hiçbiri yemek yememe izin vermiyor.
Ben, ben kendime telefon alıyorum.
Bana?
Seni yoksa öyle kalmayalım, tamam mı? Öyle kalmayalım.
Neden?
Asla
Ondan, ondan. Ben bana istemiyorum, ondan. Bana
Ben orijinal alacağım ama puanlarım yok.
Ya.
Ben seni oradan telefon, ben seni oradan telefonla görüşürüm. Ama babam telefon evde olmayacak.
<gasps> Arkadaşlar.
Ben seni oradan Antalya'dan seni telefon getirdim. Adı ne?
Şöyle oluyor ya, sinirim çıkıyor.
On bir iPhone. Anca üç kamera.
Üç kamera. Tamam.
Sanki yuttu.
Baba iki kamera var. Baba iki kameralarım
Çabuk hızlı git.
Sen iki kameralarım
Baba.
Bağırma tamam, sakin.
Baba. Baba. Biz Antalya'ya gideceğiz ya ikimiz.
Baba ben de geleceğim. Hani ne Antalya'ya geleceğim?
Yeter.
Baba gelmesin.
Geldin mi ben de?
Tamam.
Lan şey mi gelmesin?
Ay, arkadaşlar inşallah görmüyorsunuzdur.
Yapma.
Sen yok ben bakar dışarıda oynarım.
İnşallah.
Bana bak götürme.
Otobüse gidiyorum. Ben keyifle dışarıda oynarım. Sen de işe gidersin. Gelmesin bize. Beş dolar.
Yok.
Her gün, her, her gün beş dolar.
Tamam. Ben her gün bize beş dolar gideceğim.
Ne?
Her gün, her gün beş dolar.
Kime?
Sana verir. Ama bir tane haberi vereceğim. Tamam. Sen git dışarıya.
Yok ben de gelirim seninle.
Ya o gitmeseydi ne güzel aramıza sıkıştıracaktık ve ben yiyecektim.
Ben yapabilirim ne
Arkadaşlar burada hiç içime alamıyorum. Arkadaşlar bir de bir tane daha yükledim. Solucan oyunu. Çok güzel.
İkimiz de bir son bir de yapmıyor diyorum.
Senin senin paranı bana
Ya ben gittiğim yerlerde yemekleri artık yemiş oluyorlar. Bana kalmıyor.
Yalan. Kimsenin paranı ver, kumbaraya yapayım.
İstediğim yapsın sen aynısını yap.
İnşallah büyüğünü görüp yerim.
Sen paranı ver, ben paramı.
Arkadaşlar
Ben
Çok
senin olacak. Bunlar gel, onlar gel.
Bunlar yalandan mı?
Ben, ben paramı sana vermeyeceğim. Ben, ben şey,
Arkadaş oldu haber.
tamam, seneye gideceğim.
Ben otobüse biner.
Ne?
Baba dedi fazla otobüse mi bineceğim?
Beş dolar.
Anne.
Sen, sen, sen bana verirsin, paraya da.
ölüyordum.
Biraz sesli.
Hamburger yok gibi.
Biraz ama biraz sesli konuşursan gebersin. Böyle, böyle çok sesli konuşursan gelmez.
Şu gözlüsü var ya uzaylı.
Bak çok ses konuşuyor.
Onu yemem lazım.
Çok sesli. Sana yok ki. Ha? Ne var şimdi? En güzel şey. En ne var? Ay hamburger değil ki. Şey hamburger. Hamburgerin bir de o da üstünde böyle zeytin var. Ama öyle yaparsan zeytin gelmez. Ben sana para vermiyorum.
Ama ben seni dediğimde sen de diyor. Hadi gelin. Hadi
Ama çok sesli konuşuyorsun. O da şimdi beş şarkı da alıyor.
Var mı? O çok. Ama bak ben bize iki tane kadın var.
Ben ne yapayım ki?
Arkadaşlar bu ne büyüklük.
Tamam, orada kendimiz yemeği var.
Çüü. Uy, böyle büyük bir şey.
Ben diye otelde kalacağım.
Hem size de göstermiş olayım.
Otelde kalacağım.
Arkadaşlar bu videoyu kesin yükleyeceğim. En başta yüklememeye karar verdim. Kararlıyım. Çünkü siz bu büyüğü görün ya, görün. Daha fazla gitmek yanına isterdim ama yanarım. Ve biz de daha fazla göremeyiz.
Görevliler de var. Ama sadece şey de var.
Şunların kuyrukları var ya, bir geçilmiyor.
Bayanlar da var. Kimi
Oo, bunun yanında bir sürü ölmüşler var.
de var.
Allah rahmet eylesin.
Var.
Bunun yüzünden ölüyoruz yani.
Şöyle şey ben ne yapacağım seni? Kocaman böyle
Ne oluyor?
Tamam, koymayacaksan
Donduk. Arkadaşlar. Şarjım bitiyor. Şarj
atıyorum. Sen ne saklıyorsun?
Ama yana
Şimdi balık mı? Elimle kendime bu elimle ben bu elimle kırarsam aslında diyor.
Arkadaşlar ya. Şarjı bitiyordu. Tamam arkadaşlar. En azından oynadım, gördünüz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Azıcık kırıldı.
Kırıldı.
Benimkine bak.
Büyük yapamadık.
Benimkine bak.
Olsun. Arkadaşlar. Bir daha
Ben ben öyle böyle bak. Ya.
bir dahaki videomuzda büyük yaparız.
Sen böyle kırabiliyor muydun?
Görüşürüz. Bay bay.
Kırdım. Abi bak kırdım.
Sen böyle yaptın.